Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Karadeniz'in incisi Artvin, Hopa'dan sektörün farklı bir noktası öz ha işitme cihazlarından sesleniyoruz sizlere. Yanımızda ise firmamızın sahibi ve aynı zamanda mesul müdürü beyefendi Volkan Aydın bulunmakta. Bakalım kendileri bu özel noktadan bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Volkan Bey merhaba.
Hoş geldiniz.
Sağ olun, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza teşekkür ediyorum. Şimdi Volkan Bey, öz ha işitme cihazları kısa sürede bölgede bir eksikliği hissedip açtığınız bir sektör. Şimdi insanlar hep il dışına, yani daha doğrusu Artvin ve Hopa'nın dışına gidiyorlardı.
Doğru.
Özellikle Rize ve Karadeniz'de Trabzon'a. Siz bunu biraz bağımlılığı koparttınız çalışmalarınızda. Evet. Peki şimdi genel faaliyetleri sizden öğrenmeden önce ben sizi bir tanıtalım ekranları başındaki değerli izleyicilerimize. Volkan Aydın kimdir? Sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
1990 Borçka doğumluyum öncelikle. Sağlık Meslek Lisesi'nde tıp sekreter bölümünde okudum. Daha sonra Üniversite Trakya Üniversitesi Odyometri bölümüne geçiş yaptım.
Evet.
2007-2009 bölümünde mezun oldum. Odyometrist olarak faaliyetimi gerçekleştirdim. Gurbette 7-8 senedir birçok alanda çalıştım.
Evet.
İşitme sektörü, işitme cihazlarında Era Teknik'le tanıştım. Era Teknik sayesinde yerli üretim olduğu için Hopa'da kendi halkımın dışarı bağlılığını kesmek için böyle bir çalışmanın içerisinde bulundum.
Evet. Peki şimdi buradaki bu eksikliği bir kere hissettiniz. İnsanlar hep dışarıya gidiyordu herhalde anladığım kadarıyla.
Evet.
Peki odyometristliği yani seçmenizin özel bir sebebi var mı?
Odyometristin özel bir seçimi 2 yıllık bir ön lisans programı oldu ama faaliyet olarak çok kapsamlı.
Evet.
Kulak üzerinde testleri yaptık, doktorlara teşhiste, tedavide yardımcı oluyoruz.
Evet.
İnsanların işitme cihazıyla uygulamasında biz yardımcı oluyoruz.
Evet.
Tamamen işitme programını, işitme ile ilgili sorunlarını bir odyometrist, bir odyolog uzmanı çözebiliyor.
Evet. Evet. Peki şimdi genç bir girişimci olarak işitme sektörünü değerlendirir misiniz bize? Yani eksiklikler, farklılıklar, tabii her gün güncelleniyor bu çalışmalar.
İşitme cihazları artık yeni bir dev boyuta geçti. İnsanlar gözlük, yani gözlük kullanır gibi 1 numara, 2 numara gibi değişiyordu.
Evet.
Ama işitme cihazı tamamen bir cihaz değil, konuşma odyoloji olarak insanların ses tonlarını, Konuşma sesle ayırt etmede çok büyük bir yardımcı oldu.
Hı hı. Evet.
Tuşlu telefon düşünün teknolojide, şu an dokunmatik telefona geçtik. İşitme cihazını böyle bir dev boyuta geçtik.
Yani sektörde böyle bayağı bir geniş bir adım atıldı diye anlıyorum benim sizin anlatmanızdan.
Evet. Aynen.
İşitme cihazlar artık teknolojik anlamda da bayağı iyi noktalara geldi.
Doğrudur.
Sizin bununla da ilgili şimdi zaten ekranlara başındaki değerli izleyicilerimiz izliyorlar. Çalışmalarınız var, yeni cihazlar getiriyorsunuz, profesyonel hizmetler var.
Evet.
Peki insana en fazla ihtiyaç duyduğu şeylerden birini, yani sesi taşıyorsunuz. Muhtemelen çok güzel duygular yaşıyorsunuzdur.
Doğrudur.
Bununla ilgili biraz bilgi verelim konuklarımıza.
Şimdi bebeklerde anne de doğmuş, hiç anne sesini duymamış, baba sesini duymamış bir bebek düşünün, çocuğunuzu düşünün, sesinizi duymuyor.
Evet.
O çocukta biz cihaz uygulaması yaptığımızdaki gözyaşlarımızı tutamaz hiçbir anne baba.
O mutluluk değil mi?
Tabii.
Vazgeçilmez, değişilmez.
Belli bir yaşa gelmiş, genç yaşa gelmiş, yani işitme cihazından hiç keşfetmemiş, işitme cihazla tanışmamış insanlar, işitme cihazla tanıştığı zamanki mutluluk.
Evet. Hı hı. Evet, o anki değil mi? O saniyeler, dakikalar.
Yani o ana kadar çektikleri çileleri, mutlulukları biz o saniyede, yani biz o çektiği çileyi orada alıp götürüyoruz.
Evet, siz onlara hem ortak oluyorsunuz hem de...
Düşünün yani doğa güzel manzaranız var. Bir anda gözleriniz kanamış, duyamıyorsunuz, göremiyorsunuz yani.
Evet. Evet.
O doğayı bir anda gördüğünüzü düşünün.
Evet. Peki. Şimdi bu kısa sürede sizin çalışmalarınız bölgede nasıl gitti? Yani insanların size yaklaşımı ne doğrultuda oldu? Neler yani ortaya çıktı? Biraz neticelerden bahsedelim.
İnsanlar öncelikle tanımakta, bilmekte zorluk çektiler. Bu iş yerini tanıtmak için bayağı bir zorluk çektim.
Evet.
Yani işitme cihazını insanlara ne kadar yararlı olduğunu anlatmakta zorluk çektim.
Evet.
Hani gözlük kadar kulağın da değerli olduğunu, hani beş duyu organımız dediği olay, yani kulağın da gözlük kadar değerli olduğunu, kıymetli olduğunu, bunun ince ayarlarını güzel bir şekilde yaptığı duyursanız diyorum, çok farklı göreceksiniz diyorum.
Tabii çok hassas, çok da önemli bir beş duyu organından biri. Evet.
İnsanlar hep seferinde konuşmayacağım ben seninle diyorum. Gel diyorum, deneyelim diyorum. Yani siz bu cihazı al, deneyelim, testini yapalım. Her şekilde cihazı takalım, deneyelim. Nasıl kadar güzel duyduğunu, ne kadar farklı olduğunu sen kendin anla diyorum.
Evet.
Ve o anda zaten olay bitiyor insan.
Evet. Evet. Peki şimdi hastalar size nasıl ulaşıyorlar? Yani doktorlar vasıtasıyla reçeteyle mi geliyorlar?
Evet, evet.
Siz sonra nasıl bir yolu izliyorsunuz beraber hastayla?
KBB uzmanına gidiyorlar hastalar. Odyolojik testi yaptıktan sonra doktor sizin ilaçla ameliyatla bir tedaviniz yok dediğinde işitme cihazı kullanmanız gerekiyor diye reçete yazıp rapor yazıp bize yönlendirdiklerinde biz gelen hastanın işitme seviyesine bakarak uygun bir işitme cihazı uygulamasını sağlıyoruz.
Evet. Hı hı. Evet. Peki bu Şirin Belde'de insanlara yani bilinçli bir şekilde işitme cihazının kullanımı ile ilgili yaşayanlara tavsiyeleriniz neler olacak?
İşitme cihazının televizyonlarda 70 lira da var. Kurumsal olarak da 15 markası var. 5000'i de var, 10.000'i de var. Hani çok farklı bir sektör.
Evet.
İnsanlar işitme cihazı biraz da kendine gidip denemelerini istiyor. Cep telefonu gibi yani orada ucuz, burada ucuz deyip ısmarlama işlem yapmasınlar kesinlikle.
Evet. Yani bunu bir mutlaka dediğiniz gibi gelsinler sizin gibi bu işi.
Bir işitme merkezinde cihazını uygulasınlar, denesinler, eğitimini alsınlar, alışsınlar. Bu işitme cihazının 6 ay boyunca alışma süreci vardır.
Bu 6 ay değil mi? Onu merak ediyordum ben.
Tabii alışma süreci 6 aydır.
Evet.
Yani bu işitme cihazı aldınız, hani gözlük aldınız, bulanık görüyoruz, net görmeye alışana kadar bir 6 ay geçiyordur mesela, 3 ay geçiyordur.
Hı hı. Evet, evet.
İşitme cihazı öyledir.
Böyle bir
Sesli anlayana kadar ikinci bir kulak yani.
o vasıtaya geçiyor değil mi aslında?
Tabii ikinci bir kulak oluyor, o sizin ikinci kulağınız oluyor. Ona alışana kadar siz bir evreden geçiyorsunuz.
Evet.
Şırıltısı olur, sesleri ayırt edemezsiniz, üçüncü konuşanı anlayamazsınız. Siz bunlar alışana kadar biz sizle ilgileniyoruz.
Evet.
İtinayla, sabırla, sabırla ilgileniyoruz.
Siz sürekli koordineyi sağlıyorsunuz değil mi?
Tabii hasta yakını sabırlı olmuyor. Diyor ya ben senin kadar sabredemem diyor, sen diyor nasıl sabret? Biz özverimizden asla taviz vermiyoruz.
Taviz vermiyorsunuz.
Kesinlikle iyi niyetimizde. Yani istediğiniz kadar, yani küçük kişiler geliyor mesela, örneğin siz, babanız belli bir yaşta sonra huysuzlaşıyor. Anlatmakta zorluk çekiyorsunuz. Size diyorum ki babanız gelsin. Biz burada babanızla 2 saat görüşüyoruz.
Evet.
İşitme cihazını anlatıyoruz, alıştırıyoruz, ikna ediyoruz ve siz şaşırıyorsunuz. Ya bu babam huysuzdu, ikna edilmezdi. Siz gerçekten bu konuda uzmanlaşmış kişilerle çalışırsanız farkı görürsünüz.
Evet. Evet, peki buradan da uyarmış olalım vatandaşlarımızı bilinçli bir şekilde bu işi sizin gibi profesyonel yapan noktalara gelsinler diyelim.
Evet. Tabii.
Peki Türkiye'nin tek işitme cihazı üreticisi Air Teknik firması hakkında kısaca bir görüşlerinizi alalım.
Mehmet Emin Ağaç kendileri Almanya'dan eğitimini görmüş. Almanya'da bu işitme merkezlerine girmiştir. İşitme cihazı üretimine geçmiş yapmıştır. Biz kendilerine İstanbul'da bir eğitim vasıtasıyla tanıştık. Sağ olsunlar. Teknik Türkiye'nin tek yerli firmasıdır.
Evet.
Yerli üreticisidir. Bütün dünya üreticileri işitme cihazlarına baş kaldırmıştır.
Hı hı.
Benim ülkem kazansın, İthalat değil de biz ülkem ihracat yapsın diye çok büyük bir yenilik katmıştır.
Evet.
Şu kurumsal anlamda da bayağı bir şubelerimiz açılmıştır.
Evet, Türkiye'nin her yerinde hemen hemen şubeleriniz var.
Hemen hemen şubelerimiz var.
Büyüme yolundaki hedeflerde de siz de burayı herhalde biraz daha geliştirerek şöyle çıtayı yukarı taşıyacaksınız.
Aynen.
Bölgesel olarak da yani tabii sadece Hopa'da sınırlı değilsiniz değil mi? Yani
Kesinlikle müşteri isteğine odaklı olarak müşteri İstanbul'da da aynı Özveri, hoşgörü görecektir. Hopa'da da aynı özveri, hoşgörü görecektir.
Evet.
Kars'ta da aynı şekilde özveri, hoşgörü görecektir.
Evet.
Bu bizim kurumsal firmamızın çıtası budur yani.
Olmazsa olmazımız diyebiliriz.
Evet.
Peki, başarılarınız daim olsun. Bir de son olarak keyifli bir sohbetti.
Teşekkür ederim.
Öz ha işitme cihazlarının hizmetlerinden faydalanmış Hopa halkıyla bölge insanına bir teşekkürünüzü alalım, son sözlerimizi alıp toparlayalım.
Kendilerine minnettarım.
Evet.
Ben kendilerinin bir çocukları olarak, yeğenleri olarak üstüme düşen görevimi yaptım. Onlar Trabzon yollarından, İstanbul yollarından bu yorucu gidişli gelişlerini bağımlılıktan kurtardığımı düşünüyorum.
Evet, o dışarıya bağımlılık değil mi o? Evet.
Kesinlikle işitme cihazının marka ayırmaksızın kendilerine en özverili bir şekilde ihtiyaçlarını giderdiğimi düşünüyorum.
Evet.
Ve bu konuda daha da büyük yenilikler yapacağımı düşünüyorum.
İnşallah diyelim, başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim.
Sizinle tanışmamış kişilere de Hopa'da öz ha işitme cihazları Yeni Devlet Hastanesi'nin hemen arkasındaki yerimize davet edelim.
Selam olsun. Evet.
Gelsinler sizinle tanışıp şöyle bir çalışmalarınızı yakından incelesinler diyelim.
Kesinlikle denesinler.
Böyle konulardan kaçmasınlar. Varsa bir rahatsızlıkları, kulaklarında işitme ile ilgili, duyuyla ilgili bir sıkıntıları mutlaka sizin yanınıza uğrasınlar diyelim. Ben başarılarınız daim olsun diyorum. Bölgeye kattığınız bu değerli hizmetinizden dolayı sizi kutluyorum.
Rica ederim.
İnşallah farklı bir çalışmanızda tekrar sizinle buluşmak dileğiyle o zaman. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığımız gibi bugün sizlere Karadeniz'in incisi Artvin Hopa ilçesinden sektörün en iyisi diyelim öz ha işitme cihazlarından firmamızın sahibi beyefendi, aynı zamanda mesul müdürü Volkan Aydın'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.